Takviye kullanmalı mıyım? Hangi takviyeyi kullanmalıyım? Şu anda kullandığım takviye bana uygun mu? Takviye kullanımı için yapmanız gereken şey buna ihtiyacınızın olup olmadığını analiz etmektir. Tıpkı demir eksikliğinde izlenen yol gibi olmalıdır. Örneğin hiç kimse durduk yere yorgun veya halsiz diye gidip eczaneden demir takviyesi istemez. Doktora başvurulur, kan tahlili yapılır. Eksikliğin düzeyine göre damar yoluyla, ağız yoluyla veya sadece besin önerisiyle tedavi düzenlenir. Bütün desteklerin ideal kullanımı bu şekilde olmalıdır. Gün içerisinde enerjimizi daha verimli kullanmak için aldığımız takviyeler olabilir. Bu takviyeler için de aynı kural geçerli olmakla birlikte bu vitaminlerden bazılarının fazlası kolaylıkla vücuttan uzaklaşmaktayken bazıları da toksik etki yaratabilmektedir. Eğer halihazırda böyle bir takviye kullanıyorsanız ve idrar rengi veya kokusunda bir değişiklik gözlemlediyseniz bu takviyeye ara vermeniz gerektiğinin bir habercisi olabilir. Sağlıklı beslenmenin tüm sırlarını keşfetmek için hemen takip edin.